Trabzonspor'un tarihi şampiyonluğunda başrol oynayan milli kalecinin Avrupa'ya transferi gerçekleşiyor. Uğurcan Çakır için İngiltere Premier Lig'in yeni ekibi teklifini revize etti. Uğurcan Çakır için geçtiğimiz günlerde 18,5 milyon euroluk teklifle Trabzonspor'un kapısını çalan Fulham, Bordo Mavililerin 20 milyon euro ve sonraki satıştan %20 pay talebine takılmıştı. Akşamın haberine göre, İngiltere Premier Lig'e yükselen ve 200 milyon euro ayakbastı parası alan Fulham'ın teklifini 20 milyon euroya çıkardığı iddia edildi. Trabzonspor ilk teklif sonrası ada ekibinden sonraki satıştan %20 pay isterken, son öneri sonrası bu ısrarından vazgeçti. Uğurcan Çakır'ın kariyer hedefi sebebiyle transferini istemesi de Bordo Mavililerin inadından vazgeçmesine sebep oldu. Sezon boyunca önce şampiyonluk sonra transfer mesajı veren Uğurcan Çakır, çeşitli mecralarda verdiği röportajlarda hayalinin İngiltere Premier Lig'de oynamak olduğunu dile getirmişti. Son dakika pürüzü yaşanmaması halinde transferin resmiyete dökülmesi bekleniyor. Uğurcan için transfer görüşmelerinin yapıldığının altını çizen menajer Necdet Çakır, Süper Lig'in kalitesine değinerek bekledikleri teklife şimdilik ulaşamadıklarını belirtmişti. Uğurcan'a Avrupa'nın 4 büyük liginden ilgi var. Onun için verilecek bonservis bedeli 10-15 milyon euro arası olacak, üstü olmaz ifadelerini kullanmıştı.